Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu ile ilgili özet nokta atışı bilgilere değineceğim. Özellikle çıkmış sorulardan ve testlerde çok da karşımıza çıkan bilgilerden derlediğim, e, püf noktaları ve anahtar kelimelerini, e, anlatacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. bin yedi yüz otuz dokuz Milli Eğitim Temel Kanunu'ndaki temel ilkeler. Arkadaşlar bu sayfada temel ilkelerle ilgili özellikle anahtar kelimelerden bahsettim. Ne gördüğümüz zaman hangi ilkeyi seçeceğiz? Bunlara bakacağız. Eğer dil, ırk, cinsiyet gözetilmeksizin derse cevabımız genellik ve eşitlik olacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının istek ve kabiliyetleri doğrultusunda görürsek ferdin ve toplumun ihtiyaçları olacak. Yöneltme, ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde çeşitli programlara yönlendirilir. Yöneltme ne zaman olur? İlk öğretimin son ders yılı ikinci dönem olur. Hazırlık sınıfları açılır. Eğitim hakkı, ilk öğretim herkesin hakkıdır. İlk öğretim görmek herkesin hakkıdır. Eğitim kurumlarından ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde herkes yararlanır derse eğitim hakkını seçeceğiz. Fırsat ve imkan eşitliği, kadın erkek herkese eşitse burada anahtar kelimelerimiz burs, kredi, özel eğitim, korunmaya muhtaç çocuklar görürsek fırsat ve imkan eşitliğini seçeceğiz. Süreklilik, genel ve mesleki eğitimin hayat boyu devam etmesi. Burada anahtar kelimemiz hayat boyu devam etmesi. Atatürk milliyetçiliği, anahtar kelimemiz milli ahlak ve milli kültürün gelişmesi. Demokrasi eğitimde de Atatürk ilke ve inkılaplarından bahsederse demokrasi eğitimi olacaktır. Laiklik, din kültürü, ilköğretim ve lise gibi e, zorunlu dersler, e, ilköğretim ve lisede zorunlu dersler arasındadır derse e, laikliği işaretliyoruz. Bilimsellik, planlılık, sanayileşme ve tarımda modernleşmede gerekli teknolojik gelişmeyi sağlayacak biçimde planlanır. Karma eğitim, eğitim kampüsleri ve okul ailenin işbirliği, her yerde eğitim. Türk Milli Eğitim Sistemi ikiye ayrılır, örgün ve yaygın eğitimdir. Örgün eğitim okul öncesi, ilköğretim, ortaöğretim ve yükseköğretimden oluşur. Yaygın eğitim ise örgünün yanında veya dışında düzenlenen eğitim faaliyetlerinin tümüdür. Arkadaşlar kariyer basamakları üç tanedir. Öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmen. Genelde testlerde çeldirici olarak aday öğretmen diye de veriliyor. Aday öğretmen bir kariyer basamağı değildir. Kariyer basamaklarında yükselmede kıdem yüzde on, eğitim yüzde yirmi, etkinlikler yüzde on, sicil yüzde on ve sınav sonuçları yüzde elli esas alınır. Toplam yüz puan üzerinden bir değerlendirme yapılır. Okul öncesi eğitim kurumları nelerdir? Bu da testlerde sıkça karşımıza çıkıyor. Okul öncesi eğitim kurumları uygulama sınıfları, ilkokullara bağlı ana sınıfları, bağımsız anaokulları ve ortaokullara bağlı ana sınıflarıdır. Arkadaşlar burada çeldirici olarak çocuk gelişimi sınıfları testlerde çıkabiliyor değildir.
E, fakat mesleki ve teknik Anadolu liselerinde özellikle çocuk gelişimi bölümlerine bağlı olarak uygulama sınıfları vardır. Meslek lisesinde çalışan öğretmenlerimiz bilir, uygulama sınıfları da okul öncesi eğitim kurumlarından biridir. Ortaöğretim kurumlarına hazırlık sınavlarının konulması derse cevabımız yöneltme olacaktır. Ee, öğretmenler il içi, il dışı yer değiştirmeleri yönetmelikle olur. Arkadaşlar burada T S dediğim kısaltma yaptım. Teachers, öğretmenlerin kısaltması. Ee, genelde esaslar hep mevzuatla ilgili yönetmelikle belirleniyor çoğusu. İlköğretim kurumlarına hazırlık sınıfları konulamaz. İmam Hatip liselerinde imamlık, hatiplik, Kur'an kursu öğreticiliği verilir fakat vaizlik verilemez. Arkadaşlar genel ve mesleki eğitimin hayat boyu devam etmesi bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim'in hangi temel ilkesidir? Ee, bu soruyu da pekiştirmek amaçlı size sormuş olayım. Yorumlarda bilenler yazabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalınız.